Ee, Onur gelelim, devam edelim sana. Ee, bir popstar yarışmasındaki artık biliyorsun yeni nesil böyle. Yani sen yokken, sen yokken Türkiye'de yaklaşık altı yedi tane popstar yarışması yapıldı.
Evet. Yarışması oldu.
Efendime söyleyeyim, bunlardan popstarlar çıktı. Ama sadece çıktıklarıyla kaldılar. O kadar yani. Sadece, tabii yani çıktı, çıktılar ve kaldılar. Oradalar çocuklar. Ekstra bir şey olamadı. Maalesef olamadı. Belki hani bu bizim popüler kültürün e, bir an önce adam öğütme sistemi. Siz biraz daha şanslıydınız.
Evet.
Sizde hep yakışıklı abiler, hep güzel ablalar. Ama şu anlamda insanlık, yani üretim anlamında söylüyorum. Ve sıkı üretimler vardı. Şimdi bu çocukların böyle şansları da yok. Dolayısıyla e, yeni kuşakta bu çocuklarla birlikte büyüdüğü için sen bir Onur Mete'yi küçük, küçücük bir özet geçebilir misin? Ne zor kurdum bu soruyu ama inan ki başardım.
Güzel oldu. Devrik olmadı.
E, tabii doksan yedi ilk albüm e, yaptığım zaman benim ve hani o zaman Onur Mete yirmi üç yaşındaydı. E, müzik aşığı bir adamdı. Hani tek aynı olan şey bugün de öyle. Çok feci bir tüketim e, toplumu olmuş durumdayız. Şarkılar e, hani benim zamanım o zamanlarda ilk çıktığı zaman bir albüm e, bir yıl, bir buçuk yıl peşinden koşardık şarkıların. Şimdi öyle şarkılar mı yapılmıyor, öyle aranjeler mi yok bilmiyorum ama hani benim vazgeçmediğim tek şey kendi şarkılarım ve e, hani o şarkıların aranjeleri, sözlerinin e, şöyle olabilmesi. E, sanki böyle olduğu zaman, evet, sanki böyle olduğu zaman yıllar sonrasına kalabiliyor diye düşünüyorum.
Evet ya, hani klasikleşebilme meselesi galiba biraz.
Biraz daha uzun bir yol bu. Ee, ama hani şunu da gözlemliyorum, çok hızlı çıkan merdivenleri biraz çabuk düşüyor. Ee, böyle bir durum da var.
Güzel. O yüzden yani böyle her basamakta bir onar yıl durarak inşallah seksen beş yaşında bir Frank Sinatra şeyiyle bir, bir My Way çıkartacaksın bize ya.
Ben biraz ona, ben biraz ona abarttım. Ben biraz ona abarttım. Evet evet, biraz ona abarttım.
E, ama peki hani o Popstar yarışmalarını da izledin tabii o süreçte.
Evet.
E, çünkü o da popüler kültür, hani televizyon içerisinde. E, hiç böyle canının çektiği bir ses çıktı mı oradan? Yani evet bu e, hakikaten de bizim yarattığımız boşluğu doldurabilir belki diye.
Yanlış hatırlamıyorsam sevgili Barış Kömürcüoğlu da bu Popstar yarışmalarından biriydi.
Evet, deri pantolonlu giyen çocuk.
Ee, evet ve hani o devam ediyordu, albüm de yaptı.
Bak nasıl hatırlıyorum.
Ee, o, o yıllarda onun sesini beğenmiştim. Şarkı söyleyişini, duruşunu, tarzını. Efendi de bir adamdır.
Hı hı.
Ee, sonra dost da olduk onunla. Ee, ve hani o zaman ben onu beğenmiştim ve o devam ediyor şu anda yoluna güzel bir şekilde.
Ben onu beğendim. Güzel. Peki biz neden bahsediyoruz? Yani Onur Mete e, yani sadece konuşur mu? Yoksa hakikaten insanların e, az önce bir sürü insanın e, beklediği gibi şarkıda söyler mi? Oradan acaba Tuana'yı bağlar mı falan filan. Tüm bu soruların yanıtını isterseniz şimdi alabilir miyiz? Mümkün müdür efendim?
Bir tane önce playback mi yapalım, canlı mı yapalım?
Ne, nasıl istersen onu yapabiliriz.
Nasıl isterseniz. Bir tane albümden önce bir söyleyeyim. Ee, sesi de bir ısıtalım.
Hadi seni kırmayalım. Oturduğun yerde söyleyebilir misin?
Bu aşktan gidiyorum bir söyleyeyim.
Güzel. Hangi parçayı isteriz buradan?
Birinci şarkı Bu aşktan gidiyorum.
Birinci bu aşktan gidiyorum diyor. Nereye gittiğini şimdi soracağız.
Şimdi soracağız.
Ee, sen şarkıyı okurken gelen soruları e, bir iki bakalım istersen. Onur Mete'nin parmağındaki yüzüğe takıldım. Bir soruda yüzük için gelsin diyor.
Evet.
Hangi yüzük?
Klipte kullandık bu yüzüğü.
Klipte kullandığınız bu özel bir şey var mı?
Evet ve ondan sonra takmaya devam ettim.
A- anlamam.
Özel bir şey var ama hani o da bende kalsın.
O da Bende Kalsın isimli şarkısında e, bunun da ne olduğunu açıklayacak Onur Mete. E, dolayısıyla devam ediyoruz. Bu adam bambaşka bir kardeşim diyorlar. İşte bayağı bir özlenmişsiniz.
Evet.
E, lütfen Osman Bey'e söyler misiniz? Gidip Karolin'in kabusu olsun diye. <laughs>
<laughs> Çok güzelmiş bu.
Bir de o abi tabii. Senin tabii
Süpermiş bu.
Bayağı sapık.
Kenan'ın, Karolin'in öyle tiplerin
<laughs>
Çok acayip.
senin başına musallat edeceğiz inşallah. Ondan sonra bir kendilerine böyle titreyip kendilerine gelecekler.
Daha çok tiyatroyla uğraşıyorum diye. <laughs>
Ya, ya tiyatroya gelelim isterseniz yavaş yavaş minik minik. Soralım mı?
Olur, olur.
Sorayım mı? Ama birazdan.
Tabii sor.
Az sonra.
Az sonra falan.
<laughs> Peki. Devam ediyoruz Serhat Özcan'dan. Ee, senden sonraki e, mutfak kuşağına bir baktın mı?
Baktım tabii.
Hangisi çok umut veren çocuklardan?
Vallahi çok yetenekli çocuklar var. Onlar da zaten belli yani.
Bir de onlardan sonra da bir ikinci kuşak geldi.
Bir, bir ikinci kuşakla çok fazla haşır neşir olamadık yani.
Bir buçuk diyelim.
Hem zamanlar tutmadı hem ben çok olamadım yanlarında ama işte Büşra'lar, Muratlar, Bülent, aklıma gelenler kusura
Hmm. Evet
Şahin Irmak.
bakmasınlar.
ya Şahin filan tabii o tayfa acayip.
Şahin, Şahin tabii. Ee, Ersin kendine özgü bir karakter
Ersin Korkut.
Tabii.
zaten. Yani Eser zaten e, işin beyin takımında tabii arkada yazanlardan çok değerli
Ee,
Hı hı.
kardeşlerimiz var. E, bir, yani e, beğendim tabii.
Beğendin yani onları. Yani e,
Yani en azından inanılmaz bir emek var. Her şeyi bir yana bırakırsan. Çünkü kendileri yazıyorlar, kendileri oynuyorlar. Kısa bir sürede ezber yapıyorlar. E, beğenilenler seçiliyor aralarından, televizyona çekiliyor. Yani inanılmaz bir tempoda çalışıyorlardı.
peki kendi kanatları üzerinde uçma e, denemelerine de baktın mı? Daha sonra hepsi kanatlandılar çocukların.
E, çok bakamadım açıkçası.
Bakamadım.
ben
Peki gayet
Çok bakamadım.
baktım.
güzel. Sen baktın mı?
Evet, baktım.
Sen B K M'den misin?
Ben değilim ama takip ediyorum.
B K M'den olmak ister miydin?
Hakimim. Tabii ki isterdim.
O zaman Serhat abiyle bu akşam iyi geçireceksin. <laughs> Ona göre.
Serhat abi.
<laughs> Ona göre.
Ben iyi geçindim.
Şey diyeceğim.
<laughs> Hani
E, bir...
<laughs> Bize Serhat ortaya alalım.
<laughs>
ben iyi geçindim.
Serhat abi gel sen böyle. <laughs>
Beni çok sevdi.
tam da aslında tam da bu noktada sormak e, istiyorum.
<laughs>
Sen B K M'den vazgeçmedin ama B K M de senden hiç vazgeçmedi. O zaman insan hani doğal olarak soruyor.
Tabii ki.
B K M bir okul mudur, atölye midir, mutfak mıdır, e, ne bileyim hol müdür, sofa mıdır?
Ya tiyatrodur, kültür merkezidir, zaman zaman şov merkezidir. Yani hepsi var B K M'de. Hani konserler de oluyor, şovmenler de çıkıyor, oyunlar da oynanıyor. Ee, şöyle, e, kopmadık tabii ki. Yani yılların bir geçmişimizi, bir birikimimiz, bir dayanışmamız var, bir şey var, hep var o. Ee, birinci plan gerisinde hep o var da. E, mesela Biz ayrılırken çok namuslu ayrıldık. Hani Yılmaz artık ulan bu oyunu yazdım, Serhat'a hiçbir şey yazmadık, şimdi ne diyeceğim çocuğa, dur şunu da on ekleyeyim falan diye yazarı kısıtlayan bir durum oluşmuş.
Hı.
Kimseyi kıramıyordu.
Hı hı.
Ben de gittim bir gün dedim ki yani Yılmaz bu iş böyle olmaz. Yani Serhat şimdi ayıp olur çocuğa, bak oradan üç lira alacak şimdi ona nasıl yazmayayım falan. Bu seni kısıtlar. Önemli olan yazar çünkü bizde bana göre. Hani iyi bir şey çıkmadı, üretemediği zaman ona yazayım, bu sipariş yazdığı zaman bir süre sonra bitecek bu iş. Dolayısıyla e, bizden sonra gelen gençlere de yol açmak gerekiyor.
Hı hı.
E, o zamanın parasıyla bana beş bin verecekse bir çocuğa beş yüz lira verecek. Kendi o çocuk o sahnede pişecek tiyatronun parasına da yazık bu anlamda.
Hı hı hı.
Bir sürü inceliklerle ayrıldık. Onun için de e, sevimli ayrılıklar oldu. Bu zaman zaman ihtiyaç olunca oturuyoruz, konuşuyoruz, biz çalışıyoruz. İşte bu yeni proje için mesela hiç ikilemeden gitmek.
Müthiş melek gibi bir adamsın. Şimdi biraz da o e, yeni projeyi de hazır bulmuşken bir sorayım.
Teşekkür ederim.
E, sonuç itibariyle dur bakayım nerede? Yazıldıysa bozulmaz.
Evet.
Oyunun adı bu.
Evet.
Fakat oyunun ilk adı çok <laughs> enteresan. E, yazılan bozulmaz.
Evet.
Neden yazılan bozulmaz? Ne oldu da bozuldu da yazıldıysa bozulmaz oldu?
Valla benimle pek örtüşen...
Nasıl? Ha? Ha?
Süper.
Niye? Çünkü kahveyi çakmaya başladım. Ya.
Ayılmaya başladı.
Evet evet aynen öyle.
<laughs>
Ee, şimdi benim benim kendi ya kendi tarafımdan baktığım zaman bir sürü yazılanı bozan bir adam olduğum için benim öyle dertlerim yoktu.
Sen ne içtin?
Şimdi <laughs> ben hiçbir şey içmedim.
Suyla bunu <laughs> böyle yanıtlayabildiğine göre gayet güzel, evet.
Yazılan da bozulabilir tabii de buradaki başka bir şey tabii.
Yaz...
O bir espriden yola çıkarak Levent Pala diye çok genç bir arkadaşımız yazdı oyunu.
Hı hı, hı hı.
Çok da komik yazdı. Ee, finans sektöründen bir bankanın sponsorluğunda oynuyoruz oyunu. Ee, e, tabii ki bu da bizim için iyi bir şey.
Siz bir de doktorlar bunu bedavaya oynayacakmışsınız. Niye doktorlar abi?
Doktorlara şimdi bankanın doktor kart diye bir uygulaması var. Onun promosyonu işte o kapsamda bir şey.
Ha.
Ama e, tiyatro olduğu için oynuyorum ben öncelikle tabii ki. E, güzel de bir ekip, güzel de bir oyun.
Elbette canım, yani promosyon <laughs> malzemesi olamazsın tabii de.
Yani
Yoksa kart sen misin?
nerede o günler?
Nerede o günler? O da güzelmiş.
Beni tutup şurada bir sirip çekersin şimdi.
<laughs> Getirin post makinemi, insan çekiyoruz oradan. Horse diye. Limit kaçtır abi diye merak ediyor insan. Neyse, dağıtmayın konuyu.
İşte bizim eski B K M oyuncularından arkadaşlarımız var. Can Kahraman var, Ayberk Atilla var.
Bayağı sıkı, bayağı sıkı bir şey. Ayberk Atilla var, evet.
Ee, Pelin Su Pir var ki çok özlemiştik onu sahnelerde. Hakikaten çok keyifli çalışıyoruz.
Pelin Su'ya sevgilerimizi iletiyoruz. Harikadır.
Ee, Oya Semerci ablamız var. Ee, o da epeydir ara vermişti. Onun için de çok iyi oldu. Ee, Zeynep Coşkun var.
Coşkun.
Genç bir yetenek o da. Ee, Osman Serhat Karagöz var. Hakikaten çok şey bekliyorum bu adamdan. Hem okuyan.
Ben de çünkü hani şeyde e, afişte babayı ortalamışsınız yani. Ortada duruyor.
Evet, ben Serhat abiyle iyi geçindim biraz.
Evet, evet.
Ha.
Ha, biraz biraz yağcı falan.
Bunu ortaya, bu, bu, bunu ortaya koyun.
Ya,
Süper.
Ortaya atmışsınız çocuğu.
yani hem, hem, hakikaten hem yetenekli hem azimli hem de okuyan bir genç.
Okuyan genç olması beni daha çok ilgilendiriyor bir
O çok önemli.
Serhat abi terlemişsin.
tiyatrocunun.
<laughs> Evet ya.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, işte
Yazıldıysa bozulmaz. Yazdılar onu, bozamazlar. Şimdi yeni oyuna bakacağız.
şimdi çık, çıkışta Levent'i arayacağım yazarı, genç bir kız gerekiyor mu?
<laughs> Araya daha başlamışken hani böyle bir araya sıkıştırsak falan diye. Ya güzel
Ee,
Ben de preslerim abi diye.
bu e, bu hani
keyif, keyifli bir çalışma oldu.
<laughs>
Celal Tak yönetiyor. Bizim B K M bünyesinden Celal Tak.
eyvallah Celal bilirim.
O da yıllardır arkadaşımız olduğu için aynı dili çok rahat konuşabildiğimiz için Celal hiç çaktırmaz ama gerçekten çok entelektüel bir adamdır. Ee, bana göre çok da iyi.
Şimdi bak hani sevdin mi yoksa öptün mü, ne yaptın tam olarak?
Çaktırmaz. Yok yok, entelektüellik bir yönetmen için çok iyi bir şey. Çünkü onun yazılmış oyunları vardır mesela. Adama diyorum Gelibolu'da oyununu oynayayım dedim. Ver dedim ki ben daha önce okumuştum. Yıllar öncesinden tanıyorum onu. Ee, oynayalım falan diye. Adamın arşivinde oyun yok. Kendi oyunu yok, böyle bir adam.
Hmm.
Ama çok iyi şeyler üretti zamanında. Daha da devamı gelir diye umuyorum.
İnşallah yani oyuna birazdan tekrar döneceğim.